E A Sports. It's in the game.
Kankalarım herkese selamlar. F C Mobile'de yeni sezon yıldız bileti geldi. Buna geçmeden önce video başlangıcı olarak bir önceki biletin ödüllerini alalım. Ardından yeni bilet hakkında bilgilendirme yapacağız. Daha sonra ise çekilişimiz olacak. Şanslı bir arkadaşımıza bilet hediye edeceğiz. Kankalarım eski bilet ödüllerimizi aldık ve yeni sezon yıldız bileti ödüllerine bakıyoruz. Bileti satın alanlar yolun başında doksan dört gen Steven Gerrard, onuncu seviyede doksan gen Yaya Toure, yirminci seviyede doksan iki gen Luis Figo, otuzuncu seviyede ise doksan yedi gen Frank Ribery'i alacaklar. ellinci seviyede doksan dört gen Kompany var. Biletin fiyatı yine dört yüz lira. Bildiğiniz gibi geçen ay itibariyle zam geldi ve ben bu ayda son kez satın alacağım. Bu videomuzda son yıldız bileti videosu olacak büyük ihtimalle. E, çekilişimiz son olacak. Çünkü pek bir katılım olmuyor çekilişe. F C Mobile videolarımız da fazla izlenmiyor. Zamanında bile atsak izlenmiyor kankalarım. O yüzden yavaş yavaş F C Mobile videolarını bitireceğiz. Yeni bileti tekrardan satın alıyorum ve geldiğimiz seviyeye kadar ödüllerimizi alıp çekilişimizi yapıp videomuzu bitireceğiz. Kazanan arkadaş bana özelden yazsın, biletin ücretini gönderelim ve şimdiden videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin.